Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'ta Sünger Bob etkinliği şu an gelmiş bulundu. Hazırız kaptan dedi, YouTube adı. Süperse. Öfkeli yumruklar hadi. Bu ne? Şu oldum işte bu.
Captain. Absolute champ, Captain.
Şampiyon kaptan peki.
Okay? Fist of Fury.
Yumruklar. Öfkeli yumruklar olamaz.
Oh, did you just
Az önce denize telefon mu fırlattın? Hayır, fırlatmadım.
How deep is that?
Ne kadar derin acaba? Aa.
Oh. Oh boy.
Ah. Aa, çok güzel animasyon değil mi? Gösteri zamanı. <laughs> Oo. Çok güzel animasyon yapmışlar. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atarsanız bana destek olur. Günün en büyük Burası neresi?
Are raining down on it. Amount of patties later.
Onları bedava sanmayın.
That was deep. Barnacles! El Primo SpongeBob? Yes! Ah, I got water in my ear.
Tamam. Güzel animasyon yapmışlar arkadaşlar. Dönelim Brawl Stars'a. Evet, YouTube'da Brawl Stars. Saçma biraz. Oldu. Şarkısı güzel. Yeni sezon da gelmiş. Aynen. Bunu aldık zaten video. Dükkanda aha. Bay Yengeç'ten ücretsiz 1000 paracık. Teşekkürler Bay Yengeç. Yengeç parası. Ne kadar varmış yengeç paramız? Zaten bir tane. En düşük. Yani yok, Brawl Pass alamıyorum canım. Şimdi nereden alışveriş yapıyoruz? Canım bir şeyler almak istiyor. <clears throat> Alışveriş yapamıyoruz mu? Tamam, bakalım daha yeni. Uy! Bu ne? Arkadaşlar bakın. Oo! Çok güzel. Çok güzel yapmışlar ha girdiğin gibi animasyonu.
Alalım. Sünger Bob'un emojisine bak. Kızgın alkış. Heh, burada mega fırsat. Aldık. Neymiş? Tik geldi. Yeni fırsat. Kanka, bende var. Bu efsane uğraşlı, bu çok güzel ha. Paramız yetmiyor. Para yetmiyor. Yok kanka. Açmak. Bu ne? Güç yemeği mi? Ha, güç yemeği. Bağlantı ne oldu lan? Aa, çok kişi girdi diye mi oldu acaba? Yani çok kişi girdi diye zaten biraz belli kasıyor. Açalım güzel bir şey. Kim ne? Keskin nişancılar. Güzel. Bu etkin. Kulübe bakalım. Toplanan. Evet. Şimdi paralara üçlü hesaplaşma. <laughs> Ne seçelim? Keskin nişancılar geldi ya. Bir Brock'umuzu alırız değil mi? Yok, Piper da gider Brock'ta. Brock olsun. Bu kulübe gelmeyi unutmayın. Güzel kulüp. Evet, güzel abi ya. Yeni sezon falan, tamam, kasacağım. Oh, funny moment like. 12'de 12 en büyük 12 kişi var. Arkadaşlar 12 kişi. Başlayacağım mı? Heh. Giriş ekranı böyle şekil şükül ya aga. Ağzını kapat. Üçlü hesaplaşmaya hoş geldiniz. Uy, duvarlar kırıyor. Bizimkiler. Bizimkiler. Duvar kurma özelliği güzel olmuş. Ana kırmadı. O kırılmaz duvar mı? Ha bunlar. Ha o kırılmaz duvarmış. Yo. Tek taşları kırabiliyor sanırım. Neyse. He. Sayıda hemen kırmıyor. Böyle mesela. Heh. Anladık olayı.
Kimse yok ha. Oh temiz, o yükleri bize ver. Yükler bizim, yükler bizim, yükler bizim. Salın çalın çalın. Uy Grom. Hadi bizim takım kazansın. Üf, 10 yük yaptı. Jesse'nin Jesse'si, Jesse'nin. Kanala abone olun lütfen. Tam 90 aboneye 5 abone kaldı. Yapar mıyız? Yaparız. 100 GSF ailesi için çok kolay. Aha geldi. Bakın dönüyor. Buraya kırayım mı? Tamam kırdım. Kırdım aga. Şurada da bir kişi var. O, tamam. Bir ulti açamadık. Bura bence. Tamam, bir yere vurma hakkım var. Şunu şöyle kullandık. Kaç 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 kaç, 18 yük var. Oğlum ben üçlü hesaplaşmayı severim çok, üçlü hesaplaşma. Üçlü hesaplaşma güzel bir üçlü hesaplaşma. Ne diyorum ben ya? Üçlü hesaplaşmada bir kişi daha geberdi. Tek ben mi kaldım? Aga öldüm. İkinci olduk. Kupa veriyor mu peki? 7 veriyor. Güzel verdiyse. Aa, para da verdi. Ne kadar verdin kardeşim? Para para. 100. Her maçta 100 tane mi veriyor? Böylesi vallahi iyi vallahi. Her maçta 100 tane veriyorsa zengin olduk. Her an çok iyi güncelleme böyle şekilli şekilli. Üçlü hesaplaşma bu. Üçlü hesaplaşma sevmedim ben. Çıkın çıkın çık çık. Üçlü hesaplaşma güzel değil. Bari Piper'ı katsaydık. 3, 6, 9, 12. Tam 4 takım var. Kırdım şurayı. Çabuk. Her takıma kol gelmek zorunda mı? Her gün beleşe bunlarda. Aa, hamburger var bunlarda. Burger. Burger King. Vallahi getir bir tane. Benim Max F1'ine. Bundan bundan bundan. Kırar mı burayı? Kırdı aslanım beni. Kırmaz mı? Kırmaz mı? Kırmaz mı? Anan yeme bizi Frank. Git hamburgerini ye. Ben olsaydım oraya kıracaktım. Üf. Normal.
Ay, bu ne hep havadan bir şeyler? He, burgerin özelliğiydi değil mi o? Aynen, burgerin mi? Bir kişinin özelliğiydi, hatırlamıyorum. Bir o ne? Hayır, kafama atlama. Oo, kaçtım ki. Oğlum çok karışık ya. Kim kimin anlamıyor. Ve beni. Tamam. Yeah. Hemen. Evet arkadaşlar. Aa, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. My name is Boli. Hadi 5, 4, 3 senin il. Aa, doğdu Musto. 15 yük nerede? Bak. Sen suikastçı. Ben keskin nişancı sevmiyorum. Bana keskin nişancı şey ver. Yer değiştirdik. Biri doyuyor, biri çıkıyor. Nın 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 nın. Kaydet. 3 0 kupa. Üçlü hesaplaşmadan çıkalım. Üçlü hesaplaşma.
It's go time.
Herkes kulübe dakika bir şey alıyor. Helal, şimdiden bayağı toplamışız. Olunca beleşe bu. Oo. Tamam. Herkes toplayabil. Tamam. Emin olun, tamam. Herkes elinden geldiğince yardım toplasın. Aa, toplasın. Aynen yazdım. Yenge oğlum, güzel bir şeyler yok mu ya? Benim param yok. Yani fakirim oğlum ben. Yarın da verir mi? Seviye yükseltti. Bunu nasıl yükseltiyorum? Bunu da sen. Ha. Bir. Bunu nasıl yükseltiyoruz? Deniz babası. Deniz babası seviyorum ben.
Get in the sea.
Bay yengeci alın.
It's the Crustacean Crusade.
Uyu.
Hemen hemen go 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 go. 6 6 6. Şu Daryl'ın kostümü havalı. Arkada sanki hiper şarj sesi gibi var. Hamur geldi gel. Aa, bunlardan toplayacağım, bunlardan toplayacağım, bunlardan toplayacağım. Hepsi orada birikti. Dövün aslanlarım, dövün. Onlar bütün yük aldılar, aldılar Mustafa. Almayın la, almayın la, almayın la. Ben de seviye atlamak istiyorum. 3, 1. Ne zaman? 8 tane. 9. Topla topla topla. Topla topla. Topla topla. Seviye atladım işte. Ben niye toplamıyorum? Ha. Ultiye basıyorum ama şey oluyor. Oğlum nasıl büyük ya bunu. Gel lan çıkıp gel. Seviye 3 oğlum. Zafere 2 demiş. Ben bunu çok anlamadım. Kaç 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 kaç. Ölürsek deniz analarını yerler. Yemeyin lan deniz analarını. Biz kazandık. Biz mi kazandık? Kazanmışız. İlk zafer bonusu tabi. Ver bir 100 kağıt. Süper Ender. Ver 100 kağıdımı. Ne oldu lan? Özel okuyor. Ben 4 Ekim'de mi Kenji geliyordu? 4 Ekim bu kaç gün sürüyor? 27 gün. Kasarım kasarım kasarım. Kaç saat 10'da kalkarım. Bu kredileri alırım. Aynen. Belki Yusuf'la beraber oynarım. Kanka kapatmış. Onlar rahatsız etmiyor. Açık dükkan. Tamam, burada ne güzel var. Sıfır kupalı hengimiz var. Hadi bir sonraki girelim. Kaçıncı dakikanız? 14. Kaç dakika yapalım? 20 dakika yapak mı? Dermiş. Hani 2-3 biraz daha yapar kapatırım.
1, 2, 3, 4, 5. Tıkış, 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 tıkış. Millet böyle yapıp böyle nasıl yapıyor? Tıkış. Tek attım. Gel lan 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 lan. Ni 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 ni. Tek mi? Gel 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 gel. Hı. Gel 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 gel. Hı. Hı. Gel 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 gel. Ani şiş. Tam alan kadar. Tam. Hemen hemen. Tamam. Açıldı. Kredimizi toplamayacağız dediğimiz gibi. Kalsın o kredi. Yok ya, istersem şu an Mo'yu açabilirim değil mi? Yine bunu değiştireyim mi? Açmayı dur. Ben Kenji açarım. Şimdi şey yapalım. Ne yapalım de? O Mortis'in kostümünü deneyeceğiz. Bu daha güzel. Ben nedense kostümden hepsini orijinalini daha çok. Kostümü nasıl deneyeceğiz? Deneyemiyorum. Kataloğa gelmişti belki. Katalog. Mortis'in.
I bring you the gift of darkness.
Dene. Şimdi Mortis'in kostümünü deniyoruz. Hayırlı olsun. Brawl Pass alayım mı? Bir kişiye Brawl Pass
Bringer of doom.
Görüşürüz. Efekti var. Efekti biraz daha yavaş geçebilirdi. Çok hızlı geçiyor efekti. Ulti efekti. Ulti efekti yani ulti efektini çok beğenmedim. Aksesuar efekti yok yok mu? Tamam.
Şöyle. Ay. Tamam, çıkalım. Tamam.
I bring you
Tek görünüş farkı bence. Destansı kostüm. Alınmaya değer mi? Bence değmez yani. Surge'ün kostümü daha gelmedi değil mi? Aynen. Bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.